Merhaba herkese, kanalıma hoş geldiniz. Yine yeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün Namsan vlog çekiyoruz. Evet, Namsan'a çıkacağız. Yani ta ben ne zaman çıkmıştım? 2019'dayken arkadaşlarımla çıkmıştım. Sürekli uzaktan göre göre artık çıkmak istedim tekrardan. Öyle bugün Namsan'a çıkıyoruz tekrardan. Bugünkü diğer şeyleri söylersek, şuram fark edebiliyor musunuz bilmiyorum ama şiş. Şeyim çıktı. 20'liklerimden bir tanesi çok ağrı yapıyor şu an. Hepsi çıkmıştı ama bilmiyorum, bir anda bu ağrı yapmaya başladı dün akşamdan beri. Ben de o yüzden yürüyüşe çıkacağım şimdi. Yürürken de eczaneye gidip burada ilaç alacağım. Bildiğiniz şişti bir anda ya. Bilmiyorum neden oldu. Böyle ağrılarımız var. Yürüyüşe çıkıyoruz. Böyle giyindim bugün. Elime ne geldiyse direkt onları giydim. Let's go. Hava mükemmel durmuyor mu sizce de? <laughs> Bu nasıl bir hava ya? Bu nasıl bir hava? Üf, hiç sevmedim ben bu havayı. Şimdi çıktım eczaneden. Böyle iki tane ilaç verdi. Her birinden birer tane yemem gerektiğini söyledi ve bakın şuna. 6000 tuttu ikisi toplamda. Öyle. Bakalım iyileşecek miyiz gerçekten? Öyle. Düştü yere. Şunlara bakın. Ne çok tatlı. Böyle bir sürü şey yapmışlar. Yürürken buraları görmek, böyle şeyleri görmek çok güzel geliyor bana. Bu arada kameramın şarjı bitti. Çünkü ben şarj etmemiştim, unuttum. Bu yüzden telefona döndüm. Telefondan çekiyorum. Umarım böyle renk tuhaflığı falan olmaz ya. Artık sesten problemimiz yok ama bakalım. Evin o tarafa geri döndüm. Çünkü dışarıdan duramıyorum artık. Direkt eve gidip böyle yemek yiyip hemen o ilacı içeceğim. Daha doğrusu ilaçları içeceğim. Çok ağrıyor ya. Bir anda evde bir şeyin olmadığı aklıma geldi ve böyle bu cheesy stick. Bu da normal makaron. Öyle. Bunlardan aldım. Şuna bakın ya. <laughs> Güya şeymiş, şuradaki dükkanın en iyi çalışanıymış. Direkt suratına böyle şey yapmışlar. Çok komiğime gitti ya. En iyi çalışanı diye böyle ödüllendirmişler güya. Ceza gibi. Evet, şimdi bu sandalyeyi ben ikinci el olarak satışa koymuştum. Onu satın alacak kişi gelecek birazdan. O yüzden hemen bunu dışarıya çıkartacağım. Böyle yavaş yavaş taşınma hazırlıkları devam ediyor böyle. Böyle metronun çıkışına geldim. Bekliyorum.
Bakalım gelecekler inşallah. Evet, verdim. Şimdi eve doğru geliyorum. Saçlarım ıslak, daha onları yapacağım. Namsan'a çıkacağız, Namsan'a. Terliklerime bakın, size terliklerimi göstermedim. Hızlı çıkayım derken terliklerle çıktım. Allah'ım rezalet. Öyle eteğimle ne kadar uyumlu görüyorsunuz. <laughs> Koştura koştura metroya geldim. Geç kalacağım diye. Şimdi Dongdaemun'ya gidiyorum. Oradan Namsan'a giden bir tane otobüs var. Oraya gidip oradan otobüse bineceğiz. Ay, nefes alamıyorum. Çok kötü oldum valla.
휴지 좀 갖고.
Böyle acıktığımız için gelir gelmez bunları yemeye aldık. Niye konuşamadım. Böyle ben hamburger.
내가 줄까?
Hamburger.
이것도 거의
찾아보.
응?
토끼를 찾아보자. lambalar. Kameradan. Bilmiyorum.
아, 여기 있어. 네. 이거 왜 뭐야? 이거?
동전. 감사합니다.
뭐? 아, 그냥 나오는 걸로? 아, 맛있다. 숟가락.
숟가락도 없나 봐.
Evet, Uijeongbu'ya geri döndüm. Bugün böyle çok kısa buluştuk. Böyle doğru düzgün video da çekemedim. Çünkü ikimiz de taşınıyoruz. Ben haftaya taşınıyorum. Sevgilim 2 hafta sonra taşınıyor. Ya benden bir hafta sonra taşınıyor. Ve hiçbirimiz, ya ikimiz de eşya şeylerini, bavulları falan hazırlamadık. Bu yüzden erkenden eve varıp bavulları hazırlayalım dedik. Öyle. Ben şimdi şey yapacağım. Hazırlayıp götüreceğim ki benim bavullarımı sevgilim de kullanacak. Oh, öyle. O yüzden hızlı hızlı eve geldim. Şimdi merkeze gidiyorum. Merkezde alacağım bir şeyler var. Ondan sonra eve gidip bavul toplayacağız. Bir de eklemek istediğim bir şey var. Bu videoyu çekerken çok gerildi. O yüzden ben de konuşmadım hiç böyle video çekerken. İşte normalde sizinle konuştuğum şekilde konuşmadım. Genelde sessiz böyle. Sadece etrafı çektim. Akşam yemeğini yemeye geldim. Benim favoriler. Let's go.
Evet, yemeğimi yedim. Şimdi Daiso'ya gideceğim. Daiso'da böyle şey istiyorum. Böyle ne denir? Küçük, hayır, küçük de değil. Saklama kabı gibi düşünün. Saklama kutusu diyelim daha çok. Eşyalarımı koyup böyle taşınırken taşıyabileceğim ama aynı zamanda böyle mesela kışlık kıyafetlerimi falan yazın koyabileceğim tarzda. Yurttayken de aynı zamanda işime yarayacak. Aynı zamanda taşınmamda da işime yarayacak. Kutu gibi bir şey arıyorum. Ve bunu Daiso'da <laughs> bulabileceğime inanıyorum. Çünkü Daiso'da her şey var. Öyle şimdi zaten yarın çalışacağım. O yüzden bugün gidip bakayım dedim. Hazır vaktim varken. Saat daha 8'i çeyrek geçiyor. O yüzden dedim yaparsın sen bir. Sen git bu kutuyu bul. Ondan sonra eve gidip o kutuyu doldur. Daiso'ya geldik. Çantalar çok güzel duruyorlar. İhtiyacım olmayan her şeyi aldım. Böyle içinde bir tane daha çanta var. Mor. Bir de stickerlar var. Böyle hediye olarak aldım bunu. Yavaş yavaş hediyeleri almaya başladım. Böyle bakalım kimlere gidecek onları bilmiyorum. Sahipsiz olarak alıyorum. Sonra sahiplendireceğim. Günün sonuna geldik resmen. Evet, eve geldim. Birazcık dinlendim. Bir de diş ağrım böyle hala artıyor. İlaç içtim. Bugün 3 kere ilaç içtim ve hala şey olmadı yani. Sürekli zonklayıp duruyor. O yüzden birazcık onunla kafamı dağıtmaya çalıştım ama yok yani, dağılmıyor kafam. Sürekli o ağrıya fokuslanmış durumdayım. Yani öyle. Sanırım çektireceğim. Perşembe gününe randevu aldım. Neyse, ben yavaş yavaş böyle şeylerimi toplayayım dedim. Eşyalarımı toplayayım dedim. İlk önce çantanın içini doldurmakla başlayacağım. Yani olabildiğince her şeyi sıkıştırmaya çalışacağım ama bakalım. Bu çantam bayağı eski. Ben ta lisedeyken kullanıyordum. Bakın zaten şurası kopmak üzere. O yüzden hiç kullanmıyordum. Ama şimdi eşyalarını taşırken yardımı olacaktır. En azından kitapları falan diye düşündüm. Böyle topik kitaplarımı koyacağım hemen.
Bavulu böyle yarım hazırladım, yarım hazırlamadım. Böyle giyeceğim kıyafetlere ya da giyebileceğim olasılığı olduğunu düşündüğüm kıyafetler hala yukarıda. Bazı kitapları koyamadım. Daha montlarım falan duruyor. Bilmiyorum. Umarım sığar eşyalar bavullara. Öyle bıraktım. Bugünlük bu kadar yapayım dedim. Zaten bir hafta daha var şu an önümüzde. O zaman da böyle yavaş yavaş yapar tamamen bitiririm diye düşünüyorum. Büyük ihtimal sığmayacak ve böyle normal taşıma kartonlarını almak zorunda kalacağım. Bakalım nasıl olacak o da. Öyle. Saat de çok geç oldu. Artık yatma vakti geldi. Ben de yüzümü yıkadım. Pijamalarımı giydim. Artık yukarı çıkıp uyuyacağım. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Diğer videolarda görüşürüz. Bay bay.